Merhaba, biz uçak yolculuğu yapıp kuzenimizin yanına geldik ve çok yorulduk. Hadi bir an önce eve gidelim. Sonunda eve gelebildik. Kuzenim hala işte olmalı. Oo, acıktın. Oo, terlemişsin de. Evet, şurada senin biberonun vardı. Evet, sen şunu al bakalım. O ara ben de bavulumuzdan temiz kıyafet çıkartayım. Ha? Hey! Bunlar bizim eşyalarımız değil. Olamaz. Havalimanında bavullar karışmış. Of, tamam. Bu kıyafet de çok terli. Heh, buldum. İnternetten en yakın bebek mağazası neredeymiş bulalım. Haritalar. Bebek mağazaları. Bebek mağazaları, evet. Hı? Tamamdır. Yakında bir mağaza buldum. Sonra da geldiğimizde şu bavulu halledelim. Hadi gidelim. İşte bebek kıyafetlerinin satıldığı bir mağazaya geldik. Buradan şimdilik işimizi görebilecek kıyafetler alabiliriz. Hava sıcak, o yüzden bize kısa kollu tişört ve şort lazım. Kesinlikle bir zıbın daha lazım. Etek değil, elbise değil, bu değil. Heh. Zıbın da burada. Ve son olarak serin olabilir diye uzun kollu ince bir şey bakalım. Galiba bu. Evet, kesinlikle. Şimdi bunların parasını ödeyelim. Bütün bunların hepsi 600 para. Oo, bayağı pahalıymış. Neyse ki hazırlıklıyız. 500, 100 daha 600 eder. Üzerindekilerle daha fazla üşütmeden şu şort tişörtlü takımı hemen giydirelim sana. Çıkardığımız zıbınımızı da poşetimize koyalım. Şort, tişört harika oldu. Artık eve gidebiliriz. Şimdi de havalimanını arayıp bavulumuzu bulabiliriz. Hoşça kalın.